Köpeğimiz olacaksın lan böyle.
Aynen oğlum. Dön lan dön.
Öyle oğlum. yirmi tur atacaksın lan etrafımızda.
Ökkeş iyi dans ediyorsun ha Ökkeş.
He ya. Bir şeyler öğrendik biz de.
Allah.
yirmi tur atmazsa vur bunu ya.
Aynen. yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, alıyor alıyor.
Şunun GoPro'sunu alın da gördükçe gördükçe gakka ederiz ya.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Gördükçe güleriz bunu ya. <laughs> Rezil herif ya. Kendini ne hallere düşürdü ya.
Hadi oğlum. Devam et sen lan, dön böyle dön.
Tamam hadi.
Dön dön durma dön.
Yok dursun dursun dursun. Lan niye sıktın adama?
Tamam.
Adama bir elimi öptüreceğim ya. Bunun üstünü aradınız mı? Silahı varsa silahını alalım sen bunun. Alabiliyoruz oğlum. Bak şimdi nasıl silahını alıyorum bak.
Alma alma yasak ya, uğraştırma şimdi devlet. Ama